Efendim böyle rica edebilirim. Özür dilerim.
Efendim buradayız. Baştayız, çok pardon.
Teşekkür ederim.
Efendim ortadayız, çok özür dileriz, çok pardon. Teşekkürler. Ortaya doğru bakar mısınız? Teşekkürler. Efendim baştayız, çok pardon.
Rica edeyim.
Şimdi bu tarafa doğru bakar mısınız?
Kızların adlarını rica edeceğim. Zeynep Hanım buraya bakın.
Değerli misafirlerimiz, öncelikle hoş geldiniz. İyi akşamlar. Hayatta hiçbir şey kesin değil. Şu an burada yanınızda, sağınızda, solunuzda oturan insanların bir gün bu hastalığa yakalanmayacağının garantisini maalesef kimse bize veremiyor. Yani bizler için çok basit olan gülümsemeyin aslında iki insan arasındaki en kısa mesafe olduğunu öğrendim. İşte şimdi biz Kansersiz Yaşam Derneği Gençlik Komitesi olarak bu şikayetleri göz önünde bulundurarak temassız, acısız, kolay bir şekilde deri yüzeyinde tarama yaparak damar yollarını bulabilen, damar bulma ve tespit cihazlarını bu geceden elde edeceğimiz gelirle bütçemiz dahilinde temin edecek ve devlet hastanelerinin çocuk onkoloji bölümlerine bağışlayacağız. Umarım her ne olursa olsun hiçbir zaman gülümsemeyi unutmazsınız. İnşallah bu gece hepimiz için unutulmaz bir gece olur. Çok teşekkür ederiz tekrar. İyi seyirler dilerim.
Çolpan İlhan Sadri Alışık Tiyatrosu'na başta değerli oyuncular olmak üzere. Normalde bugün iki plaket vermeyi istiyorduk. Fakat
Efendim çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Ee, kardeşimiz çok güzel bir konuşma yaptı oyunun başında. Anneannesinin de ruhu şad olsun. Bizim meleklerimiz de var. Zorlu sahnesi bizim için çok mühim çünkü ilk oyunumuzu Zorlu'da yaptık ve e, biliyorsunuz Çolpan İlhan bu sene aramızdan ayrıldı ve tiyatromuzun adı Çolpan İlhan Sadri Alışık Tiyatrosu oldu. E, bu oyunu da onlara ithaf ediyoruz. E, dernek olarak size çok teşekkür ederim. Ben de iki sene önce e, ablam dolayısıyla bu hastalıkla tanıştım. Şimdi aramızda bir melek, çok şükür ki. E, ayağınıza sağlık, emeklerinize sağlık efendim. Sağ olun.